Size son senaryoyu göstereceğime dair söz verdim diyorum ya. Size bir şey göstereceğim şimdi, durun. Burayı, şurayı yakayım, dur, yanlış yere yaktım. Bakın bunlar bizim öz değerlerimiz, dedemiz, ecdadımızın kanları. Bakın burada malzeme dolu. Şimdi size <laughs> bir şey göstereceğim. Belki siz de bizim gösterdiğimiz gayretin zerresini gösterirsiniz. Makinalar, kaldığım yer burası. Bunlar hep malzeme, takım takı var. Alanya'da zalimoğlu zalimlerin iki bin on sekizde kurduğum firmayı dağıttılar. Bilerek Cenab-ı Allah rahmeti gelmesin diyerekten zevk-i sefamız, saltanatımız, sapıklığımız bitmesin diyerekten bu ülkeye ve dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. Zaten bir ülkenin bütünlüğünü sağlayan sucular, bucu, e, evet, Türk Silahlı Kuvvetleri, emniyet güçleri, yargı mensuplarıdır. Hayatta unutmayın. Onları şucular bucular ele geçirdi mi o ülkede resmen can pazarı yaşanır. Size bir şey göstereceğim. Bakın. Buradan sandalyemi şöyle göstereyim. Sandalyemi aldım. İyi bakın. Burası çok garip bir yer. Labirent gibi bir yer. Her taraf malzeme dolu. Sadece kıpırdayamıyorum. Düşünün, zalim oğlu zalimler. Bu ülkeye, bu dünyaya bu tahribatı bilerek verdiler. Bunların geliriyle daha bir yere geçeceğim. Orada da beni yamyamlar bekliyorlar. Yani günde elli bin lira kazanan insanlar bile bir an önce gelsin. Burası labirent gibi bir yer. Bakın göstereyim size. Bu binaya gündüz dahi insanlar girmeye korkuyorlar. Adana Adliyesi'ne dosyaları verdiğimde yukarıdan geldiler. Bot ayak sesleri geldi. Şuraya kadar geldiler. Canlı yayında konuşuyordum WhatsApp'tan. Konuştuğum kişi, bakın bu da özel bir aydınlatma sistemi. Bu normalde birileri geleceği zaman kötü niyetli insanlar, onların amelleri, onların amellerinde de cinni varlıklar var. İnsanlara birbirine katlettiren, kestiren, astıran, öldüren, insanda vicdanı merhameti alan cinni varlıklar. Bakın bu da onu gösterir bak. Bu alarm sistemi. Herhalde bir şey yapmışlar. Ben yokken devre dışı yapmışlar. Onu yeniden ayarladım. Ha yok, tamam. Gördünüz mü? Bu birileri gelmeden önce rahmet melekleri sadece görünmüyor onda. Yani hem biri zahirde geldiğinde hem de birileri zarar vermeye niyet ettiğinde bu ötüyor. Biraz sonra susar. Bakın bu Başka bir yere geçeceğim. Koskoca ülkede normal inançlı vatansever birine hiçbir yerde barındırmıyor. Oğlum akıllı uslu durun dedim. Bak bu millet bir illet. Sonunda olayı çözer. Kuyruk acısıyla var ya sizi mahvederler ha. Kandırılan toplum ve cemiyetler acısı fazla olanlara zapt edemezsin. YouTube'da bir konuşma var. Babam vefat etmeden önce üç ay gidip bakıyorum. Babam bile zaman zaman ağlıyor. Bu zalimlerin dediğini yapıp bana bayağı bir zulüm yaptı. Vefat etmeden önce bana bakıp ağlardı. Yüzüme bile bakamazdı. Orada bir konuşma yapıyorum. O konuşmayı niçin benim ailemi tehdit ediyorlar? Hiç düşündünüz mü? Bakın diyor, <laughs> yıllarca bu milleti, bu devleti kandırdığımız ortaya çıkar. Mustafa konuşuyor. Önce çevrenizdeki insanlar ayıkırlar. Ayıkırlarsa devlet millet bizden çok kötü hesap sorarlar. Bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiğimiz için diye. Dikkat edin o konuşmaya. Benim gösterdiğim buraya aşağı niye iniyorum? İnternetim bitiyor. Düşman kitlesinin ortasında, sokağın ortasında bu kadar fedakarlık yaparken sadece o konuşmayı alan bir savcı direkt darbeyi durdurur. Bakın, darbeyi vuran sizsiniz, yok olacak olan sizsiniz. Bakın bu darbeciler sucular buculardan oluşuyor. Rahmet kesilince bozuk görüşlerle hayvan gibi birbirinizi yerken insanlık yok oluyor. Rahmet geldiğinde de bozuk görüşlerle, rahmet gelince de bütün dostlar, şey düşmanlar dost oluyor.